Bu ürünler efsane oldu ama başarısızlıklarıyla. Evet evet yanlış duymadınız, başarısızlıklarıyla. Teknoloji dünyasında başarıları kadar başarısızlıklarıyla da bilinen birçok ürün var. Mesela Google'ın gözlüğü. iki bin on iki yılında Google artırılmış gerçeklik gözlükleriyle büyük bir yenilik yapacağına inanıyordu. Ancak ne yazık ki Google Glass bin beş yüz dolarlık fiyatı ve gizlilik sorunlarıyla tutunamayanlardan oldu. iki bin on beşte Google ürünü piyasadan çekti. Apple'ın ürettiği ilk büyük başarısızlıklardan biri olan Newton MessagePad bin dokuz yüz doksan üçte piyasaya sürüldü. El yazısı tanıma özelliği kullanıcıların beklentilerini karşılamadı ve bu da büyük bir hayal kırıklığına yol açtı. Ancak Newton'un arkasındaki ekip daha sonra iPhone ve iPad gibi devrimsel ürünler üretti. Microsoft Windows Vista'yı X P'nin yerini alacak bir güncelleme olarak sundu. Görsel olarak hoş olsa da fazla kaynak tüketiyordu ve birçok eski programla uyumsuzdu. Kullanıcılar Windows X P'yi terk etmek istemedi, Vista ise hızlıca unutuldu. Gelelim BlackBerry'ye. Kullanıcılara klavye deneyimi sunan BlackBerry iki bin yedide iPhone'un ardından ilk dokunmatik ekranlı telefonu yani Storm'u tanıttı. Ama telefonla yazı yazmak inanılmaz yavaştı ve kullanıcılar eski fiziksel klavye deneyimini özledi. Sonuçta Storm kısa sürede popülerliğini yitirdi. Son olarak bataryası patlayan Samsung Galaxy Note yediye gelebiliriz. Samsung cihazları geri çağırmak zorunda kaldı ama o dönem değiştirilmiş cihazlar bile patlamaya devam etti. Peki sizce en unutulmaz başarısızlık hangisiydi? Yorumlarda buluşalım.